Bir cihan yaratılmış, Yaradan aşkıyla dolu. Bir nefeslik, göz açıp kapamalık bir dünya. Yollarla çevrilmiş bu dünya. Herkesin payına başka düşermiş bu yollarda. İmtihanlarla bezeli koca bir dünya. Gül kokan, yakan, heybemize dua biriktirdiğimiz bir yoldayız bugün. Çok şükür ya Rabbi. Senin için seninle vardık bu yollara. Bize bahşettiğin her bir zerremizle hamdü senalar olsun sana. Mukaddes beldelerin huzurunda kavuşuyor eller semaya. Sana şükretmemiz de senin nimetlerindendir Allah'ım. Kullarının hep en güzele ulaşmasını dileyen yüce Rabbim. Kelimelerin anlam yettiremediği en güzeli, mukaddes beldeleri nasip ettin bize. Başlamak gerek senin adınla.
Hazreti Osman Efendimiz'e bir gün bir sahabe geliyor. Hazreti Osman Efendimiz ona bakar bakmaz, sen hangi haramdan geliyorsun diyor. Sahabe titriyor. Ya emir el müminin ne haramı, ne oldu? Gözlerindeki diyor o haram izi hala gitmemiş diyor. Böyle bir feraset. Müminlerin bakışından, ferasetinden sakının.
Ki o Allah'ın nuruyla bakar. Mümin ferasetli olur. Sonra o sahabe şöyle diyor Hazreti Osman Efendimiz'e. Ey emir el müminin, vallahi dediğin doğrudur. Sana gelirken diyor, Ravza'dan geçerken bir kadın gördüm diyor. Kadın diyor yürürken diyor, hafiften rüzgar esti diyor. Onun diyor şu bacağındaki şu kemik var ya diyor, e, bilek kısmı. Oraya gözüm diyor baktı diyor. Sonra çektim diyor, huzuruna geldim. Diyor ki evet diyor, git istiğfar et. Senin gördüğünü diyor ben de görmüşüm. O gözdeki bakışta keskinliğe bakın. İşte o imanı elde edersek bizi kim aldatabilir? Allah Resulü ne buyuruyordu? Mümin bir delikten iki defa geçmez. Kendimize soralım. Diyebilir miyiz o delikten geçmedik? Nefsim için söylüyorum, kendim için. Sizi tenzih ederim. O deliğe yalama olmuşuz. Gir çık, gir çık, gir çık. Allah Teala uyarıyor. Yapma, etme, gitme diyor. Bir daha. Ne de olsa affedeceksin Allah'ım. Şımarık çocuk gibi. Hani anne baba çocuğu affeder ya sürekli böyle. Çocuktur yapar, çocuktur eder filan der böyle. Yaramazlık yapar, buraya kadar getirir, yine sabreder filan. En sonunda <laughs> basar tokadı yani. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, şefkati de öyle yani. Hakikaten bakıyorsun, aman Allah'ım. Sabrediyor, sabrediyor, sabrediyor. Bazı sabır biliyorsun ahirete de bırakıyor yani. Mümin kulları dünyada hesabını görüyor. Cevşen'e geçer. Seri'ül hisap diye geçer. Ya Rabbi seri'ül hisap. Yani Allah Teala hesap görür ama hızlı görür yani. Ahirete bırakmıyor burada. Şimdi alem İslam'ın durumu ortada. Değil mi? Bilal-i Habeşi Hazretleri'nin bulunduğu makam olan Şam-ı Şerif'e kadar Suriye, Mısır, değil mi? Yusuf Aleyhisselam'ın makamına kadar, Irak, yine İran hakeza, Abdülkadir Geylani Hazretleri makamına kadar, oradan Filistin, bütün peygamberlerin beşiği yani, bütün peygamberler oradan geçmiş. Kabe ile arasında kırk sene var Mescid-i Aksa'nın inşası yani. Bu kadar da ehemmiyeti var. Aman ya Rabbi. Sonra dönüyorsun Afganistan. İslamiyet'in böyle en kahraman ordusu, sermayesi orada. Ecda Osmanlı yıkılırken bile sandıklar dolusu Osmanlı ayakta kalsın diye ecdada ganimet, altın, gümüş gönderiyor. O Afgan kadınlar kollarındaki zinet eşyalarını Osmanlı yıkılmasın diye gönderiyor.
Sonra bakıyorsun, Türk milleti Azerbaycan'dan tut, Türkistan, Türkmenistan, Kazakistan, Özbekistan, kaç kuşaktayız ya? Her yere gitmişiz, İslam sancağını dikmişiz. Bundan sonra burada Hazreti Peygamber'in sözü geçer demişiz. Gittiğimiz yere götürdüğümüz tek şey Resulullah'ın bize gösterdiği şeyi göstermişiz. Allah'ın adaletini göstermişiz. Bu hakimiyet altında vallahi Hristiyanlar memnun yaşamış. Vallahi Yahudiler memnun yaşamış. Ermeniler memnun yaşamış. Din, dil, ırk ayrımı, millet ayrımı yapılmamış. Hepsi bir vazifeye getirmiş. Böyle olduğu halde şeytan ve avaneleri ne yapmışlar? Üstüne düşen görevi bir hakkın layıkıyla yerine getirmişler. Onlar bu vazifeyi yaparken müminler ne yapmışlar? Nefsine düşmüşler. Birbirleriyle uğraşmışlar. Hatta bir gün dua ederken Ya Rabbi müminlere yardım et. Bu dağınıklığımızı, parça, parçalanmışlığımızı birleştir, topla diye yapıyorken orada bir ehli kalp zat müdahale etmiş. Demiş ki bu dua samimi bir dua değil. Biz birbirimize bela olmuşuz, haberimiz yok. Mümin mümin kardeşine zulmediyor ya. Elinden, dilinden ve emin, belinden emin olan kişi mümindir. Vasıf bu. Diyebilir misiniz? Ben iş arkadaşım, okul arkadaşım, akrabam filan filan. Bunun elinden de, dilinden de, belinden de eminim diyebilir misin? Eşini, karını, çoluk çocuğunu o adama teslim edebilir misin? Hiçbir şey olmaz diye. Ya da malını, mülkünü, servetini, emanetini teslim edebilir misin? Öyle bir hale gelmişiz ki ahlak-ı Resulullah'ın A'sı B'si bize kalmamış. O yüzden Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala ne diyor? Özünüze dönün. Ey iman edenler! Allah'a iman edin diyor Allah Teala. İman edenler iman edin diyor. Devam ediyor başka bir ayetinde, mealen söylüyorum. Siz kendi durumunu düzeltmezseniz Allah toplumun durumunu düzeltmez diyor. Herkes kendi kapısının önünü süpürmezse bu iş olmaz. Herkesin kendi dairesi vardır. Sen Adana'da, Ceyhan'da, sen Bursa'da, sen İzmir'de, sen Tekirdağ'da. Herkes kendi mahallesinden başlayacak bu işe. Kurtarıcı beklemeyeceksiniz. Kurtarıcı gelir bizi kurtarır. Süpermen gelse hiçbir şey yapamaz. Allah Resulü büyük bir kurtarıcıydı değil mi? Ebu Cehil'i kurtardı mı? Ebu Leheb'i kurtardı mı? Utbe'yi, Şeybe'yi kurtardı mı?
Allah Resulü'nü dinleyenler kurtuldu. Dinlemeyenler kurtulamaz. Bizlere bir vazife verildi. Emri bil maruf, nehy anil münker. Bunu unuttuk. Yani Allah Teala'nın helallerini, emirlerini tebliğ edeceğiz. Haramlarından o sakındıracağız. Bir anne baba düşünün. Evladının getirdiği karnedeki kırık notlar sebebiyle ona kızıyor. Sana emek verdim diyor. Dershaneye verdim diyor. Yurda verdim diyor. Bu karnedeki kırık not ne diye kızıyor. O anne baba oğlum paşa olsun, makam mevki sahibi olsun der iken benim evladımın imanı ne haldedir bakmıyor. Namazını kılmış mı umurunda değil. Allah'a itikadı nasıl? Hiç oralı değil. Yaşlı başlı insanlar, dedeler bile artık torunlarına namaz abdesti sormuyor. Oğlum kaça gittin? Okulda karne nasıl? Buradan başlıyor. Biz ne ara bu kadar uzaklaştık? Bunlar yanlış. Bunlar bizim eksik ve hatalı taraflarımız. İnşallah özümüze döndükçe sözümüzü söyleyeceğiz. Sözün özü Sultan Abdülhamid Han Hazretleri Evliyaullah'tandır. Halifelerin büyüklerindendir. Üstadın ifadesiyle yaşasın yaraları tedavi etmek fikrinde olan Halife-i Ruhi Zemin Sultan Abdülhamid Han diyor. Misbah gazetesinde geçiyor. Yani gazete olarak, tarih olarak da bin dokuz yüz sekiz miydi, on sekiz tam hatırlamıyorum. Düşün yani. Yaraları tedavi etmek fikrinde olan Sultan Abdülhamid Han diyor Üstad. Niye? Çünkü o keşfen gördü. Peki tahttan indirilirken ona demedim adamları. İsterseniz bu işgali bastırabiliriz. Biraz kanlı olur ama sizi tahttan indirmeyiz. Bunları sindirebiliriz. Gücümüz var diyorlar.
Abdülhamit Han ne diyor? Az önce Hızır'ı gördüm diyor. O da bir şey demiyordu. Bu millet diyor bunu hak etmiyor. Ve kendi rızasıyla kan dökülmesin diye o tahttan iniyor. Madem diyor bunu istiyorlar, buyurun. Çünkü Allah-u Teala da öyle diyor. Kutsi hadiste de geçer, Efendimiz de söylüyor. Siz neye layıksınız, idarecileriniz öyle olur. Ve unutmayın ki idarecilerinizi siz seçersiniz. Sizin başınıza gelenler var ya, hadiseler, yaşadıklarınız. Kendi elleriniz ile yapıp, yapıp ettikleriniz sebebiyledir diyor. Hatta diyor ya, bir evlat diyor yaramazlık yaparsa o evlada kızmadan önce anne baba diyor kendine baksın. Benim hangi hareketim, fiilim sebebiyle bu evladım bu taşkınlığı yaptı desin diyor kendine. Sonra dönsün Rabbine. Ya Rabbi, ben hangi hatayı, günah işlediysem tövbe ediyorum, af istiyorum senden desin ve inşallah o evladı da ıslah olacaktır. İşte formül. Kendimizi düzelttik mi düzeliyoruz. Yeter ki biraz tefekkür edelim. Yeter ki biraz şuurlu olalım. O yüzden dikkat edin. Bir sene nafile ibadet ediyorsunuz. Buna mukabil sadece bir saat tefekkür ediyorsunuz. İslam'ın derdiyle dertleniyorsunuz. Allah için ne yapabilirim diyorsunuz. Tefekkür ediyorsunuz. Allah Teala buyurur ki, işte diyor, o sizin bir saat o düşünceniz, ciddi düşünceniz, tefekkürünüz sizin bir yıllık bana yaptığınız nafile ibadetlerden üstündür diyor. Bir yıl nafile ibadetine oruç koyabilirsin. Tesbih namazları, evabin namazları, işrak namazları, kuşluk namazları, duha namazları koy. Koyabildiğin kadar. Bunun yerine sadece bir saat ve bu şekilde ölü beyin hücrelerimiz canlanır. Bunu tabi manevi olarak söylüyorum, biyolojik olarak demiyorum. Ölü beyin hücresi deyince hemen yirmi bir tane kuş üzümü, çörek otu, şu duayı, bundan bahsetmiyorum. Yani imanımızı diriltelim artık. O iman bizim yüreğimize coşsun, şahlansın. Bunu başarırsak Allah'ın lütfuyla ve keremiyle bu işler düzelecek. Biz düzelirsek düzelecek. Anlatabiliyor muyum? Ya benimle mi olacak dersen hiç düzelmez. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kaç kişiydi? Önce bir kişiydi. Sonra Hazreti Hatice'miz iki kişi oldu. Sonra Hazreti Ali Efendimiz üç kişi oldu. Sonra Ebu Bekir Efendimiz dört kişi oldu. on yıl boyunca kırk kişi zor toplandılar değil mi? Hazreti Ömer Efendimizle beraber. on yıl ya. kırk yaşında nübüvvet verilmiş. elli yaşına kadar on kişi. otuz, kırk kişiye ulaşmışlar. on senede.
Çok sevdiği amcası Ebu Talip değil mi? Bir türlü söyleyemiyor, yapamıyor. Ama sabırla o bir kişi, iki kişi, kırk kişi ne yapmış? Şu anda bir buçuk milyar. Fakat çoğuz ama hükmümüz yok. Azlardı ama hükmü çoktu. Sözleri çoktu. Çünkü şu sözü unutmayın. Diyor ki, Üstadın muhterem ifadesiyle söyleyeceğim. yirmi üçüncü sözde geçer. Diyanet İşleri Başkanlığı biliyorsunuz artık bunları neşrediyor. Diyanet'ten alabilirsiniz. İman hem nurdur hem kuvvettir. Hakiki imanı elde eden bir adam kainata meydan okuyabilir. Ve hadisatın taarruzlarından da ne yapıyor? O iman ile kendini muhafaza edebiliyor. Ve kimin himmeti milleti ise o tek başına bir millettir. Din, dil birdir. O da İslamiyettir. Nokta. Bunu unutmayalım. Din, dil birdir. O da İslamiyettir. Bunu anladığımız zaman bu işler çözülecek. Anneler, anne adayları. Onlar ne yapacaklar? Abdülhamid Han gibi evlat doğurmak için Allah'a dua edecekler. Resulullah'ın ahlakı gibi ahlaklanmış evlatlar doğurmak için Allah'a dua edecekler. Yardım isteyecekler. Her gün yardım isteyecekler. Ya Rabbi, bize ihsan ettiğin ve edeceğin evlatları senin yolunda yolcu eyle. Bizim neslimizden, zürriyetimizden namazsız, abdestsiz, kitapsız, sünnetsiz, zındık hesabına çalışan din düşmanları gönderme. Bizim neslimizi temiz ve pak eyle diye dua edecekler. Babalar ne yapacak? Dedeler ne yapacak? Onlar da diyecek ki, Ya Rabbi, evladı iyalimize helal rızık getirmeyi, Onlara bir hakkın İslamiyet'te sahip çıkmayı ve öğretmeyi yardım eyle, bize yol göster diye Allah'tan istimdad edecekler. Unutmayın, her gün Allah'tan istimdad isteyen, yardım isteyen, medet isteyen asla yarı yolda kalmaz. Mutlaka menzile ulaşır. Ve Sultan Abdülhamit Han Hazretleri bu din yıkılmasın diye, İslam'ın sancağı düşmesin diye, tek derdi bu, saltanat yok derdi. Demiş ki ben İslam dünyasını birbirine bağlamam gerekiyor. Üsküdar'da harem biliyorsunuz değil mi? Harem otogarı var. Niye harem? Buraya ne diyorlar? Harem diyorlar. Oraya da harem diyorlar. Neden? Çünkü oradan kalkıyor tren Haydarpaşa'dan geliyor Medine-i Münevvere'ye. Bugün oranın adı haremdir ama gidi orada sor harem otogarından binen otobüs yolcularına şeyleri. Buranın adı niye haremde? Şöyle bakar yani. Çok nadirdir yani. Anlamını bilmez. Harem yani Allah'ın mahremine giden, Resulullah'ın mahremine giden yoldur bu yol. İşte dedim ya, Abdülhamit Han bu tren garını Medine-i Münevvere Resulullah'a giden yolları açmasaydı Avrupa rahatsız olmayacak, Osmanlı yıkmaya belki kalkışmayacaktı. Ne zaman ki bunu yapmaya başladı ve Osmanlı için oyunlar başladı. İçeride hainler, dışarıda hainler. Zaten içeride olunca kapı kilit tutmaz malum. Hançerleyen hançerleyene, bürtüsler çok. Allah muhafaza eylesin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, hilafet benden sonra otuz yıl sürecektir. Ondan sonra saltanat olacaktır. Ondan sonra ümmetin fesada girecektir. Ve anarşi baş gösterecek, kan dökülecektir. Ve çok insanlar ölecektir deyince sahabe soruyor, ya Resulallah, kafirlerle Müslümanlar arasındaki bir savaş sebebiyle mi? Hayır. Mümin mümin kanını dökecek. Mümin müminin ırzına geçecek deyince, ya Resulallah bu ne dehşetli bir haberdir. Onlar mecnun mu olmuşlar deyince, hayır. Onlar cehalet kurbanı olacaklar. Yani İslam'ın cahil olacaklar. Sonra Allah onlara yeniden bir fereç verecek. Sonra yeniden bir bozgunluk, sonra kıyamet kopacaktır. Şimdi bu hadis yarısına kadar yaşandı. Hatta yarısını biraz da geçti. Hilafet Allah Resulü'nün haber verdiği gibi tam otuz sene sürdü. Bakın kaynaklara. Hazreti Hasan Efendimizin Şehadetiyle, şehit edilmesiyle altı ay kısacık bir halifeliği var Hasan Efendimizin. Tam otuz, otuz yıl. Ondan sonra saltanat şekline geldi. Muaviye, Yezid derken. Sonra Osmanlı'ya geçmesi yine saltanat şekline devam etti. Sonra ne oldu? Hilafet gitti, ümmet fesada düştü. Paramparça oldu. Kan dökmeye başladı. Şimdi hadisin bu son ayağında olan anarşiyi görüyoruz şu anda. Katliamları görüyoruz. Toplu ölümleri görüyoruz. Bunlar belki biraz daha göreceğiz. Ama inşallah sona geldik. Biz görmesek inşallah çocuklarımız görür. İslam ümmetinin ağlayan yüzü gülecek. Resulullah haber verdiği için bu böyledir. Yani kahinler gibi tahmin, yorum filan değil. Resulullah haber verdiği için böyle olacaktır. O ne dediyse olmuştur. Hazreti Hasan ve Hüseyin Efendimiz sağ ve sol dizine oturdu. Resulullah onları sevdi, okşadı değil mi? Bir perde açtı. Ve Hazreti Hasan ve Hüseyin Efendimizin nasıl şehit olacaklarını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem plazma T V'de seyreder gibi olayı izledi. Ve Allah Resulü gözyaşlarına hakim olamadı. Hazreti Hasan'a güzel dedi. Hüseyin'e de güzelcik dedi. Hüseyin güzelcik demek, Hasan güzel demek. Mesela Ensardan bir sahabesi, Ashab-ı Suffe'den, onu da inşallah Mekke'de anlatacağız. Hubeyb bin Adi radıyallahu anh. Ona da mesela küçük sevgili diyor. Hubeyb oradan geliyor, küçük sevgili. Mesela Yasir var değil mi sahabe? İslam'ın ilk şehidi. Kolaylaştıran kimse demek. Ashabın ismi bile tebliğ yani. Fakat Allah Resulü haber verdiği gibi Hazreti Hüseyin Efendimizin Kerbela'da şehit olması, Hazreti Hasan Efendimizin karısı tarafından öldürülmesi, şehit edilmesi, hakeza öyle. Mesela Fetih Suresinin son ayetlerine bakın. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'i eceliyle öleceği, Hazreti Osman, Hazreti Ömer, Hazreti Ali Efendimizin de şehit olacağını Allah ayetle haber verdi. Ya bunlar aynen gerçek vuku buluyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de gizli açık hiçbir şey kalmamış. Allah her şeyi orada apaçık anlatıyor. Fakat biz onu zannediyoruz ki, biz onu bakın bu da bir hatadır. Apaçık Kur'an gelmiş, anlaşılması kolay hikayesi var ya. İlmi olana kolaydır. Kur'an'ı yaşayana kolaydır. İlim yok. Bu konuda talim yok. Olur mu? Fizik, kimya, astroloji, tıp ilmi. Sen hiç tıp ilmini almayan bir adamın önüne ameliyata yatar mısın? Ama hocaya gelince yatıyorsunuz. <laughs> Hoca çağırıyor, anlatıyor, herkesi dinliyorsun. İlme bakacağız.
Araştıracağız. Diyeceğiz ki kimi dinleyeceğiz? Kitapları dinleyeceğiz. Kitaplar bizi yanıltmaz. Çünkü ilimle alakalı o kadar çok hadis var ki. Bunları inşallah ümre boyunca hep anlatacağız, bahsedeceğiz. Yapacağımız şey şudur. Ağlamanın hükmü yok. Eyvah, Osmanlı gitti, direkler yıkıldı, buralar gitti, ecdat böyle yaptı falan filan. Üzülmeyeceğiz. Yapacağımız şey şu. Evet, İslam'ın sancağı düştüyse düştü. Ben Ebu Bekir olur kaldırırım onu. Ben Ömer olur kaldırırım onu. Osman olurum, Ali olurum, yolunda ölürüm. Ama niyetim o sancağı kaldırmak olur dersin. O sancağı kaldıramazsan da o ömürde yaşarsın. Allah'ın huzuruna giderken dersin ki, Ya Rabbi ömrüm boyunca ben o sancağı kaldırmak için dilimle, fiilimle, hareketlerimle yaşayarak bunları anlattım, yaptım. Ama bu kadar. Hüküm senindir. Benim yapmam gereken mücadelemdir. Mağlup olmak, galip gelmek bunlar benim işim değil. Netice benim işim değil. O sana kalmış. Ama ya Rabbi sana karşı duruşum budur. Bir duruş gösterelim. Üstadın güzel bir vecizesiyle sohbete bir Fatiha verelim. Ahirette sizleri kurtaracak bir eseriniz yoksa, fani dünyada bıraktığınız eserlere kıymet vermeyiniz. Cenab-ı Allah bizleri ahirete istifade edeceğimiz, Allah'ın yanında gösterebileceğimiz, bizi kurtaracak güzel ameller bıraksın. Bunu derken amele güvenmek ucuptur. Amele güvenmek için demiyorum. Yani istikamette yaşamak, sırat-ı müstakimde yaşamak. Bunu kastediyorum. Allah ecdadımızdan ebeden razı olsun. Selçuklulardan, Osmanlılardan, bin yıldır İslamiyet'e sancaktarlık etmiş Necip milletimizden ve Allah Resulü'nden son Müslümana kadar İslamiyet'e hizmet edecek herkesten Allah ebeden razı olsun. Onların derecelerini yüceltsin. Onların makamlarını âli etsin. Ve onları ve bizleri ve bizlerin ailelerini ve ümmeti Muhammed'i bağışlasın. Onlar için de ahirete göçmüş ve kabir azabı çekenler varsa üzerlerindeki azabı kaldırsın. Ahiret azabı varsa cehennem gibi Allah buradaki hüccacın duası hürmetine onları kaldırsın. Kendi ölmüşlerimize de rahmet eylesin. Kendi evlatlarımızı, akrabalarımızı, komşularımızı, eşimizi, dostumuzu ve ümmeti Muhammed'i de Allah Teala sırat-ı müstakimde daim eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.
Senin kudretinle doğdu güneş bu mübarek topraklar üstüne ve batıyor yine senin kudretinle. Geceyi gündüze kavuşturduğun gibi bizleri de kavuştur ya Rabbi, sevdiğin kullar hidayetine. Mukaddes beldelerin kumları, zulüm görse de senin yolunda, senin aşkınla yolundan dönmeyen Hazreti Bilal'lerin teriyle parlar. Bu topraklarda senin rızan için göğün kuşları filleri yener. Her şey senindir, her şey sanadır ya Rabbi. Yarın bu mübarek topraklarda, mukaddes beldelerinde el açmayı, secdene varmayı nasip et yine bizlere. Gidip de dönmek isteyenleri, bir kez olsun görüp de öleyim diyebilenleri kat bu kervana. Senin aşkınla çıktık mukaddes beldelere yolculuğa. Mübarek toprakların üzerine doğan güneşi bir kez daha görmek duasıyla. Edilebilecek en güzel varlığa emanet. Allah'a.